Arkadaşlar şimdi size tabletimde bir şey göstereceğim. Bütün her, bütün her şey, teknoloji bütün her şeyde oluyor. Böyle tablet, telefon gibi. İstiyorsanız bilgisayarda oluyor mu bilmiyorum. Denemedim ama tabletimde deneyeceğim. Şimdi ay pardon. Şimdi benim tabletimde Google yok. Şuraya giriyorum. Buranın adını bilmiyorum. Ama burada Google yazıyor. Şimdi buraya Google yazın. Ben pardon ne Google'ı? Squid Game yazın. Burada Squid Game yazmıştım ben. Tıklayalım. Şimdi burada bir kart gelecek. Bekliyoruz. Sen geldi. Şimdi bastım. Pardon, ters şey çevirin dedi. Pardon bir dakika.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Bakın oyun buldum. Buna basınca bununla hareket ediyor. Buna basınca da duruyorlar.
피었습니다.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama gerçekten çok eğlenceli bir oyun.
피었습니다.
altı kişi var. altı kişiyi de buraya ulaştırırsanız altı kişiyi de buraya ulaştırırsanız kırk bin lira kazanıyorsunuz.
피었습니다.
Ama gerçekte değil yani oyunda.
피었습니다.
Böyle. Size bir göstereyim. Ama şu yuvarlakların tam yanına gelmesi gerekiyor.
꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Şunun çirkinliğine bakın ya. Çok çirkin. Şuna bakın. Dünyanın en çirkin bebeği. Ay bulanık oldu. Hı, oldu.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
İnşallah kazanırım kırk bin lirayı ya. Ama bir kişi bile giderse vurulmuyorsunuz. Direkt o gidiyor böyle bu tarafa doğru. Gidiyor, hiç vurulmuyorsunuz. Ve çizgiyi geçtikten sonra da elenebiliyorsunuz.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Of evet az kaldı, az kaldı.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Bazen de unutuyorum basmayı bu şeye, çarpıya. O yüzden herkes eleniyor.
무궁화 꽃이
Ha biri gitti. Aa iki kişi oldu.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Yeah, kırk bin lira kazandım. Yuhu. İşte böyle arkadaşlar. Siz de hemen Google'a böyle bir şey yazıp oynayabilirsiniz. Hatta ücretsiz. Bye bye. Boom. Ve